Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben genellikle hani sosyal farkındalık oluşturmak için paylaşımda bulunuyorum ya. <clears throat> Sesim gitti, kusura bakmayın. Bu da yine öyle bir paylaşım. Bu gördüğünüz nüshayı üzerinde bakın kaç yerde Allah yazıyor. Şöyle yakından çekeyim. Kaç yerde Allah geçen ve Kur'an-ı Kerim'den ayeti kerimelerden bahsedilen, Peygamber Efendimizin hadisinden bahsedilen, bakın şurada yazıyor, içinde yani kutsal şeylerden bahseden, yani Allah ismi zaten başlı başına kutsal. Bugün annemin kurbanını, Allah kabul eylesin, etini almaya gittiğimde oradaki kasapta çöpe atılmak üzere çöp kutusunun üzerine konulmuştu. Kıvrılmış böyle, zaten şeklinden de belli oluyordur. Şurada da zannediyorum telefonum şey diyeyim, kan dökülmüş kasapta, kurumuş, çöpe atılmak üzere konulmuş. Şimdi böyle içinde Allah yazan, Allah ismi geçen ve Kur'an-ı Kerim'den ayetler bulunan şeyler çöpe atılmaz. Yani hiç mi Allah, hadi insana saygınız yok, hani ayet-i kerimelere, Allah'a da mı saygınız yok? Allah'ın ismine, Allah'ın Teala'nın ismine de mi? Bakın kaç yerde Allah ismi geçiyor. Bu tarz şeyler çöpe atılmaz. Yani bunu Diyanet'e Soralım isimli programdaki kıymetli hocalara da sordular. Böyle şeyler geri dönüşüme gönderilir ya da toprağa basılır. Yani bu Diyanetteki hocalar fetva veriyor. Çöpe böyle şeyler, Allah adı yazılan şeyler, bakın Allah ismi göçü, çöpe atılmaz. Yani ben bunu o kasaptan aldım. Çöpe atacaklardı. Çöpe atılmaktan kurtardım. Yani hani toplumsal bilinç, sosyal farkındalık oluşturmak için de paylaşım aynen şu şekildeydi. Benim yerine belki başkası olsa ben insanlarla uğraşmak istemediğim için o kasabın dükkanın ismini verirdi, soy ismini verirdi. Ama ben insanlarla uğraşmak istemiyorum. Çünkü İbrahim Tenekeci Beyefendi'nin bir sözü var. Yani ona atfediliyor bu söz. İnsanların nasıl zalimleştiğini görmek için hakkınızı aramaya kalkın diye bir söz var. Çok doğru. Bizim toplumumuzda genelde Yani siz birisinden şikayetçi olduğunuz zaman, hatta Kemal Sunal'ın da bununla ilgili birçok filmleri vardır. Şikayetçi %100 siz mağdur da olsanız, mazlum da olsanız size haksız şikayet edileni de haklı görüyorlar. Bu benim bu yaşıma kadar birçok şey başıma geldi. Ve şikayet edilen taraf da kendini haklı görüyor. Hiç yani böyle genelde bir öz eleştiri yapayım, ya bu benden şikayetçi oldu ama gerçekten haklı mı? Şikayet konusunda haklı mı ya diye düşünülmüyor. Hemen sen kötü ilan ediliyorsun. Yani mesela gidiyorsun bir resmi daireye, orada birisi sana kötü davranıyor ya da bir doktora gidiyorsun ya da başka bir yere. Herhangi yani örnekleri çoğaltmak mümkün. Sen haksız, onlar haklı görülüyor ve şikayet edilen de sana düşman yaklaşıyor. Mesela bir örnek vereyim. Ben hem hacca yazıldığım için hem de Allah nasip ederse ailemdeki sorunları ve bu zor günleri atlatabilirsem yurt dışındaki Afrika'daki ya da işte böyle Endonezya'daki yetimhanelerde gönüllü çalışmak için başvurmak istiyorum. Orada çalışmak için. Çünkü çocuk gelişimi mezunuyum. O kadar hani okul okumuşum. Buradaki yetimhanelerde atanmak nasip olmadı. En azından hani oradaki sonuçta çocuk her yerde çocuktur. Çalışıp onlara bir anne sevgisi, anne şefkati verip insanlığa, topluma, ümmete kazandırmak için böyle bir niyetim var. O nedenle pasaporta başvurdum velhasılı kelam. Şimdi pasaport biliyorsunuz resmi önemli bir evrak. Kaybolması, çalınması halinde Allah muhafaza üzerinize şirket açabiliyorlar. İşte ondan sonracıma dolandırıcılık yapılabiliyor ve siz mağdur oluyorsunuz. Benim gibi sürekli haberleri izleyen bir insansanız bunu da haberlerde denk gelmişsinizdir mutlaka bu tarz haberlere. İşte ben de pasaport için başvurmuştum. Pasaport biliyorsunuz postane PTT Kurye tarafından getiriliyor. Bana teslim edilmediği halde kargo takip sayfasına teslim edildi düştü yazısı düşürmüş. Ben de bana teslim edilmediğini biliyorum yani. Ve gelmesine kaç gün var. Bir de yani bu normalde mesela misal örnek olması açısından söyleyeyim. Diyelim ki mesela 20'sinde teslim edilmesi gerekirken 25 gün, bir hafta olmuş. Ben bir hafta zaten beklemişim yani ona sabretmişim, şikayette de bulunmamışım. Ama teslim edilmediği halde oraya yalan yanlış bilgi yazıp insanları yanıltıyorlar. Hem suçlu hem güçlüler. Ben şikayetçi oldum diye. Bizim burada bir ismi lazım değil postacı bir kız var böyle. Hani teşbih Hata yok der üstadlar. Hani böyle transseksüeller nasıl böyle şey böyle kadın görünümlü ama böyle erkek kuvveti oluyor ya. Böyle aynen öyle o tarz, yani bakın isim falan da vermiyorum. Geldi o gün böyle zar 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 zile basıyor. Benim evde 80 yaşında yaşlı annem var. Ondan sonra ben de o gün rahatsızım. Hani beni geç, annem 80 yaşındaki annemi de mi düşünmüyor? Biliyor evde annem olduğunu biliyor. Çünkü sürekli hani postane bize onu gönderiyor. O kuryeyi gönderiyor. Sanki başka kuryeleri yok. Bir de şikayette bulunduk, yine onu gönderiyor o kadını. Ama dediğim gibi böyle erkek gibi hani böyle transseksüellerin şeyi gibi kuvveti gibi böyle. Hani teşbih hata yoktur, yanlış anlaşılmasın lütfen. Mahallede benim adımı bağırıyor böyle, yaşlı annemin, 80 yaşındaki yaşlı annemin ismini bağırıyor, zar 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 zile basıyor. Ben de böyle indim böyle kibar kibar, o benden özür dilemesi yerine ben ona açıklama yapıyorum. Elimde yine cep telefonu vardı. Cep telefonun kamerasını açtım. Onu da gördü zaten, telefon olmasaydı benim üzerime de yürü şiddet duygulardı. Şeyini diyor çekeceksin diyor, şikayetini çekeceksin, şikayetini çek, tamam ama böyle niye şikayette bulunuyorsun? Ondan sonra ben sana şu gün teslim edeceğim. Aa, o gün teslim etmemişsin ama teslim etmediğin halde de teslim edildi. Hem suçlu hem güçlü yani. Sonra yine ben evde olmadığım bir gün yine gelmiş zar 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 ile basıyor. Yani onun için rahatsız ediyor. Birçok toplumda birçok psikopat manyak var gerçekten yani böyle. Onun için ben en güzel yere şikayet ediyorum. Allah'a. Ve ben kendi hayatımda bunun tezahürlerini de gördüm. Kim bana bir kötülük, haksızlık yapmışsa, bu kendi kanımdan olan bir insan da olsa, canımı yakmışsa, gerçekten bir haksızlık yapmış. Tabii ki bu benden değil. Ben kimim ki? Bu Allah'tan. Çünkü Allah her zaman mazlumların yanındadır. İlahi adaletin gerçekten bu dünyada da tecelli ettiğine şahit oldum yani. Bana mesela birisi haksızlık yaptığı zaman onu Allah'a havale ettiğimde, tabii ki dediğim gibi benden değil, bu Allah'tan. Allah'ın benim hakkımı sorduğunu gördüm yani. Hemen başına bir musibet geliyor, bir bela geliyor, bir hastalık geliyor. Onun için bence en güzeli ilahi adaleti havale etmek. Yani bu tarz üzerinde Allah yazan lafızları lütfen çöpe atmayalım. Bunlar geri dönüşüme gönderilir. Yani az önce de söylediğim gibi Diyanet'in hocaları, Diyanet Sorulu isimli programda ki kıymetli hocalar da diyor, bu tarz şeyleri geri dönüşüme göndereceksiniz ya da toprağa. Bakın Allah yazıyor yani ya. Sonra mesela Peygamber Efendimizin ismi geçiyor. Kur'an'dan ayetler var. Böyle şeyler içinde hani her şey geç, Allah yazısı geçiyor ya, Allah yazısı. Bakın yaklaştırayım. Bak, dediğim gibi kurban eti falan ya da kan falan dökülmüş.
Böyle şeyler çöpe atılmaz lütfen. Yani birazcık saygınız olsun yani. Allah adı yazan bir şey nasıl çöpe atıyorsunuz? Bu bir de benim ilk böyle çöpten kurtardığım şey değil. Bundan daha önce de çöpten yine böyle isim, soy isim vermem doğru olmaz. Bir tanıdığım bir yakınım yani böyle bir bazı insanlar var ya böyle var toplumda öyle insanlar hani dinle dindarlarla alay eden, aşağılayan, küçük gören. O tarz bir tanıdığım yakınım besmele yazan bir lafzı çöpe atmıştı. Ben onu çöpten çıkardım, o besmeleyi yıkadım, temizledim. Böyle en üstte muhafaza ettim. Bu yani kaçıncı? Yani böyle şeyler lütfen yani çöpe atmayın. Geri dönüşüme gönderin. Ya da bir toprağa gömün. Yani bunu ben demiyorum. Bunu Diyanet'teki hocalar fetva veriyor. Bakın kaç yerde Allah ismi geçiyor ya. Allah adı yazan bir şey nasıl çöpe atıyorsunuz ya? Hani sürçülisan ettimse affola. Hani sosyal farkındalık oluşturmak için paylaşıyorum. Bu konuya dikkat çekmek için. Lütfen böyle Allah adı yazılı şeyleri çöpe atmayın. Ve böyle Allah adı yazılı gördüğünüz şeyleri yerden kaldırın. Bişri Hafi Hazretlerini bilen biliyor. Yerden şöyle Allah ismini yazan bir şey alıp Allah adına hürmet gösterdiği için Allah onu o makama getirmiş ve geçmiş günahlarını affetmiş. Yani sizler lütfen böyle Allah adı yazan şeylere hürmet gösterin. Ve yani inşallah Allah'a dua ediyorum. Siz de içinizden amin derseniz çok sevinirim. Yani ben bunu çünkü bazı ailesel sıkıntılarım, problemlerim var. Çöpten kurtardığım gibi Allah da beni bu içinde bulunduğum mutsuz hayattan hayırlısıyla ve her şeyin önemlisi inşallah cehennem ateşinden kurtulmama, günahların affına, kabir azabından muhafaza olmama vesile olsun. Sadece tabii ki böyle dua etmek yetmez. Kavli dua da gerekiyor. Sadece fiili dua yetmez. Hani eyleme de geçirmek gerekiyor. Ben de elimden geldiği kadar Allah Teala görüyor. Elimden geldiği kadar annem olsun, insan olsun, hayvan olsun herkese Allah rızası için yardımcı olmaya çalışıyorum. Rabbim inşallah şunu çöpten, şuradaki Allah yazısı hürmetine bulunduğum sıkıntılardan sadece beni değil Filistinli din kardeşlerimi de, Filistinli din kardeşlerimi de onların içinde bulundukları bu zulümden, sıkıntılardan Rabbim kurtarsın. Onların da yar ve yardımcısı olsun. Dünyanın neresinde bütün din kardeşlerimize mazlum, masum. Amin. Sizler de amin dediyseniz çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler. Sürçülisan ettim. Estağfurullah.